Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre İstanbul'da yaklaşık yedi yüz elli bin tane Sivaslı yaşıyor. Vatandaşlarımıza sizce Sivaslılar neden İstanbul'da yaşıyor diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Sığmıyoruz. Şehire sığamıyoruz.
Ondan kaynaklı mı? Yüz ölçümü olarak Sivas çok büyük ama Türkiye'nin ikinci ili.
Yüz ölçümü, yüz ölçümü o <laughs> yani. Şehir küçük.
Ondan kaynaklı. İnsanlar iş imkanından dolayı olduğunu söylüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok doğru. Bu kadar.
Peki senin elinde imkanı olsa gider misin İstanbul'a?
Gitmem.
Neden?
Seviyorum Sivas'ı ben.
Bence aynı şekilde böyle Sivas böyle hani her ne kadar böyle yüz ölçümü olarak büyük bir şehir olsa da insan bakımından biraz kalabalık bir şehir olduğu için tercih ediliyor olabilir. Ama şöyle bir şey de var, mesela iş imkanları konusunda o kısımlarda nüfus yoğunluğu fazla olduğu için o taraf biraz daha artıda. Ee, bu da orayı bence daha böyle imkanlı kılıyor.
Zamanında giden Sivaslılar var. Onlar da iş imkanı az olduğu için Sivas'ta o zaman gitmiş olanlar. Ben yurt dışındayım. Yurt dışında da çok Sivaslı var. Ama İstanbul'daki Sivaslıların e, bazıları geri dönmeye başladı. Sebebi ise e, büyük şehirlerin yaşanmaz hale geldiğinden dolayı. Gelenler de oldu, çok gelen var. Ama şu anda memleketimiz güzel. Memnunuz yani, buraya dönsünler. Yurt şeydekiler, şehir dışındakiler. Emekli olanlar dönsün.
İş, iş imkanı. Başka, Yok, ne olacak?
Başka bir sebebi yok mu?
Okumaya gidiyor, işe gidiyor.
Sebebi iş olmadığından dolayı.
Başka bir sebebi yok.
Yok, iş, iş sahası olmadığından dolayı gurbete gittim.
Peki sizin imkanınız olsa gider misiniz?
Ben zaten oradaydım, İstanbul'daydım.
Neden döndünüz?
Emekli oldum, geldim. İstanbul'un çekileceği yok başka türlü.
Burada iş, iş imkanı olmadığı için.
İnsanlar evet iş imkanından kaynaklı olduğunu düşünüyor.
İşsizliğin yüzünden.
Siz de mi böyle düşünüyorsunuz?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama sizce yedi yüz elli bin kişinin hepsi iş imkanından dolayı mı İstanbul'a?
Yo, kimisi de öyle keyif için gidiyor yani, gezmek için veyahut orada kalmak için. Bilmiyorum.
Peki sizin elinizde imkan olsa Sivas yerine İstanbul'da yaşar mıydınız?
Yaşamam.
Neden?
Ben Sivas seviyorum.
Ya burada iş olmadığından. E adam belki oraya daha şey diyor. Köylerden çok giden oluyor. Yani sadece, sadece Sivas'tan giden yok yani.
Tek sebebi sizce iş imkanı mı?
Sivas'ın yani evet yani Sivas'ın koca şeyleri var yani, ilçeleri var. Köyleri var yani. Hep orada, oralardan giden genellikle çok. Sede git bir zararlı, İstanbul'un Sultan Çiftliği'nin bir şeyi mahallesi sede şey zararlı. Yani illaki olur.
Sebebi mi? Başta işsizlik. Sivas'ın kırsal kesim olması.
Bu yani buralarda Sivas'ta iş olmazsa ne yapacak adam, mecbur geçim için İstanbul'a gidiyor.
Herkesin gitme sebebinin ne olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ya yok, adam gitmiş orada da iş kurmuştur yani, illa ki işsizlik diye bir şey yoktur yani bunda. Sebebi o değildir yani. Muhakkak adamın parası vardır. Sivas'a yatırım yapmamıştır. O açıda da gitmiş olabilir. Genellikle ben de çoğunu işsizliğe yorumluyorum yani.
Peki siz İstanbul'da yaşamak ister miydiniz?
Yok, hayatta.
Neden?
Hayattan. İstanbul yaşanacak bir yer değil. Türkiye'nin en güzel şehri, Türkiye'nin en güzel şehri, her yeri güzel de Sivas daha güzel. Sivas gibi bir şehir daha yok yani. Dünyanın ortası diyeyim. Türkiye'nin en güzel şehri diyeyim Sivas. Bambaşka bir şehir. Sultan şehri. Demiş ya büyüklerimiz, su, havası sert, insanı mert olan bir şey. Şu güzelliğe bak. Şu çevreye bak. Çoğu yerler diyor, akşam haberlerde seyrettiğimiz zaman yaşanan olayları da biliyoruz. Ama
Buradan İstanbul'da yaşayan Sivaslılara ne söylemek istersiniz?
Sivaslılara yani işler yoksa geri memleketlerine gelmelerini isterim. Arzu ederim yani. Gelip de memleketlerinde iş kurmalarını, memleketini şenlendirmelerini isterim.
Neden yaşıyorlar değil mi? İş imkanı olmadığı zaman. Bir de fabrika her şey çok. Burada yok. Ben Kangal'dan geldim. Sivas'ta mesleğin olmazsa işe girmek zor hanımefendi. İstanbul'da İstanbul'da iş imkanı, iş yerleri çok olduğu için bir de adamların mesleği var, sanatı var, her şeyi var. Bir de orada hayat var, evin falan olursa her şey daha farklı. Herkesin kendi görüşü, kendi şeyi, kendi tarzı, kendi yaşama tarzları farklı. Bizimki kim okumuş adam, kim okumamış adam, her türlü şey var hanımefendi. Valimizden, belediye başkanımızdan ricam insanlara yardımcı olması. Sade yol, yol yapmayla, şey yapmayla değil. Vatandaşlara yardımcı olalım. Vatandaşlara sade tamam yolu yaptık, onu yaptık, bunu yaptık.
Bunlar zamanla işsizlikten gidenlerdir bunlar. Ha yaşasa ne fark eder Sivas'a faydası olmadıktan sonra. Çok fazla, evet. Sadece İstanbul'da değil ki. Türkiye genelindeki olarak düşünün. Ama bu kadar şehir içerisinde o kadar yaşanan için ne iş adamlarımız var. Ve bunu özellikle söylüyorum. Sivas'ımıza yatırım yapsınlar. Hangi bir iş adamının, hangi bir işverenin Sivas'ta hangisinin yatırımı var? Tek bir firma biliyorum. O da reklam olsun diye vermiyorum onun ismini. Onunla ben de çalışmıştım. Hangi iş adamı dediğim gibi Sivas'ımıza yatırım yapıyor? Şu anda doğuya bakın, bir de Anadolu'ya bakın. Anadolu Sivas'a bakın. Hangi iş adamları buraya yatırım yapmış? Doğudakilerine bakın. Kayseri, eskiden Kayseri Sivas'a bağlıydı. Şimdi Kayseri bizi geçti gidiyor. Niye? Çünkü bizim halkımızda iş yok. Birlik beraberlik yok. İş adamlarımızda birlik beraberlik yok.
Sivas'ta yatırım olmadığından, iş sahası olmadığından, ondan dolayı adam İstanbul yaz kış olduğu için çalışma imkanları daha fazla, iş bulma imkanı fazla. Onun için göç yapıyorlar. İster istemez iş imkanı. Çünkü e, bizim köylerimiz bizim kırsal köy. Bir geliri sadece hayvancılık, ekim. Onun için çoğu da şimdi hep köyleri boşaldı. Ekim yok, çalışma yok. Ha, adam küçük yaşta emekli olmuş. Hem emeklilik hem orada gidiyor. Çalışıp geçinip gidiyor, bu kadar.